Merhaba, ben öğretmeniniz Birten Ukalo. Abdülfraşeri İlköğretim Okulu'nda 3. sınıf öğretmeniyim. Dersimiz matematik dersi, konumuz verilerin diyagram halinde gösterimi. İlk önce grafik çeşitleri biliyorsunuz, anlatmıştım, çoktur. Biz şimdilik sadece iki tanesini öğrendik. Biliyorsunuz yatay ve dikey grafik. Bugün ise çizgi grafiğini göreceğiz. Çizgi grafiği öğrendiğimiz yatay ve dikey grafiklerin birleşimidir. Konuyu hızlıca kavrayacağız. Çizgi grafiklerinde dikkat edeceğimiz bölge her iki noktanın nerede kesiştiğini olacak. Kitaplarımızda bulunan ilk örneğe bakalım. Matematik 3 ders kitabı sayfa 144'ü açınız. Birinci ödevimiz. Birinci ödevimize dikkat ettiğimizde 1 metre kumaşın fiyatı 5 eurodur. Aşağıdaki diyagramda 1 metre, 2 metre, 3 metre, 4 metre, 5 metre, 6 metre kumaş için ödenmesi gereken para miktarı gösterilmiştir. Dikkat etmemiz gereken yerler noktaların kesiştiği yerlerdir. Noktaları bulduğumuza göre tabloyu doldurabiliriz. 1 metre kumaşın fiyatı 5 euro. 2 metre kumaşın fiyatı 10 euro. 3 metre kumaşın fiyatı 15 euro. 4 metre kumaşın fiyatı 20 euro. 5 metre kumaşın fiyatı 25 euro. 6 metre kumaşın fiyatı 30 eurodur.
Geçelim şimdi ikinci ödevimize. İkinci ödevimizde 3. sınıf öğrencileri ağaçlandırma eyleminde şehir parkına fidan ektiler. Öğrenciler ekilen her 10 fidan için ağaç sembolünü kullandı. Öğretmen ise öğrencilerin çalışmalarını aşağıdaki diyagramda görüldüğü gibi gösterdi. Diyagramı analizini yaparak aşağıdaki boş bırakılan cümlelere uygun bir şekilde ne yapmamız? Doldurmamız gerekli. Unutmuyoruz ki kullanılan ağaç sembolleri her 10 fidan temsil ediyor. Üçüncü 3 sınıfı 60 fidan dikmiştir. Üçüncü 1 sınıfı üçüncü 5 sınıfından 40 fidan daha çok ekmiştir. Ekilen toplam fidan sayısı 250'dir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar.